Tam bir de çikolatalı alalım. İkisini de aynı almışlar. Manyaklar. Abla bitti de dondurmalar. Bize beş tane dondurma. Hayır hayır on tane dondurma. Çabuk çabuk. Vay be. Sipariş verdim. Birazdan dondurmalar gelir. Bu dondurma canavarı da iki dondurmaları kaçırmış. Aa. Ee, burada iki tane var? Hem bu istediklerimiz değil. Seni bir yerden tanıyorum ben ya. Sen bunları boş ver. Sen dondurmalardan daha tatlısın. Gel dur dur gel. <laughs> Hadi gel. Nisan, Nisan gitme kari? Allah, ben dişim dişim gel, gel buraya <gülüyor> <gülüyor> Nereye bırakayım seni Arabanın içindesin düşersin. Arabanın benzini var mı ya Dur be dur. Çok çirkinsin Ben de çok güzelim demedim ki <laughs> Çirkinlik benim görevim Dondurma ye ye Dişlerin kalmamış <laughs> Dişleri yeni ektim yakında büyür <laughs> Ben yardım edemem ama mavi oyuncak görmüştür. Uf ya. Mavi oyuncak, mavi oyuncak. Kardeşimi kim kaçırdı biliyor musun? Onu kaçıran dondurma canavarı. Yalnız onun evini de adresini de nana mıydı? Nana mıydı? Kimdi ya? Bir tane bebek vardı ya. Nana. Aa nana nana'ya sor. Nana nana bebek. Nana bebeğe sor. Uf ya. Merhaba, hoş geldin. O Gizem Norman'a gitti. Onu bulmak için sana vereceğim karta ihtiyacın var. E ee, sonra? İşte bu elindeki karta ihtiyacın var. Al bunu, kurtar kardeşini. Teşekkür ederim. Gizemli ormanmış. Biz Normanlar gördük. Küçüğüm. Hey sen de kimsin? Ben Gizem Norman'ın mahkum palyaçosuyum. Buradan geçen dondurma canavarını ve küçük kızı gördün mü? Karnım o kadar aç ki hiçbir şey hatırlamıyorum. Oh. Belki bunlar sana bir şeyler hatırlatır. Vay şu paralara bak ben bu kadarını da tahmin etmemiştim dostum. Versene. Nerede olduklarını söyle. Bu paraların hepsi senin. Yok ya. Beni mi kandıracaksın? Önce paraları ver sonra söylerim. Vay paralara bak. Gel abla gel hemen beni takip et gel. Paranın da açamayacağı kapı yokmuş ya. Abla geldik geldik. İşte oradalar. O tarafa doğru gideceksin. Ay, paralara bak be. Anladın mı? O tarafa gideceksin diyorum. Tamam be. Ooo zenginim. O tarafa gittiler diyorum. Bu ses nereden geliyor ya? <laughs> Sen git la baban gelsin. Ben mecaz canavarı ne işleri açtım başıma ya çok yoruldum biraz oturayım ee. aa

seni bırakır mıyım? Bu maskeler baba, nereden baba, geldi ya? Baba, ne oldu? Sukutkin bebeği gelmiş. Sukutkin bebeği, bebeği mi? Bebeği Aa Sukutkin bebeği, bebeği diyor. Çıkmış. Neyin üstüne çıkmış? Makinelerin. Bu makinelerin mi? Kepçeler Bebe. falan vardı. Onların üstüne evet, çıkmış. Keçeler. Aa camı aç. Aa maskeleri atalım üstüne. Scoot Game maskesini getir. Melisa koş. Scoot Game maskesini getir. Yürü yürü. Ha nerede? Çabuk oradan mı? Scoot Game maskesini getir. Aldın mı? Evet. Aa Hulk'u da getir. Nisa Hulk'u <laughs> da getir. Evet evet. Maskeleri atacağız. Buradan atacağız aşağıya. Scoot Game bebeğine. Tamam getir çabuk çabuk. Yürü. Aa, nerede göster bana. Baba, göster. Ha hani nerede? Hangi kepçenin üstünde? Oo, o gördüm. Adamın baba, arkasında. arkasında. O adamın arkasında. Baba, adam baba, görmüyor. Baba, görmüyor. Aa, adam görmüyor ki. Şuna bakar baba. mısınız? Melisa, Melisa adamı yakalayacak. Bakın, maskeleri Tüm maskeleri getirin. Çabuk çabuk. Adamı yakalayacak Sukut Gemi bebeği. Çabuk ol. Getir. Adamı yakalayacak Sukut Gemi bebeği. Çabuk olun adamı yakalayacak. getirdiniz mi? Ha, evet, nerede? Nisan sen ne getirdin? Ha, su kokken bebeği. Hı -hı. Tamam. Uzaylıyı getirmiş. Baba, başka yok. Tamam uzaylıyı atacağız. Aşağı atacağız. Ha, maskeli bonus baba, kafayı da aşağı atacağız. Hı -hı. Ha. Ha pertek gözü de atalım. Hello neighbor da atalım hı -hı. Nisa. Ha Hulk nerede? Hulk'u da atacağız. Evet. Balkona atacağız. Tamam, Bebeğini. Hangilerini atacağız? Bunu Hangilerini atalım. atacağız? Atalım. Tamam, ah, mavi atalım. Aa, Nisa Bakın doğru söylüyorsun. Atacaklarımızı balkondan atacaklarımızı aşağı atacaklarımızı şöyle ayırın evet, Tamam. Hello Neighbor'ı Hello Neighbor'ın yanına koy. Dizin buraya. Hello Neighbor'ın yanına. Bonus kafayı atıyor muyuz? Evet. Tamam. Üçü. Ha başka ne koyacağız? Baba, iki tane ikinci bonus. Kafayı tamam, ikinci bonus ben kafayı ben da ben atıyoruz. Aha, avatar. Canım. Tamam, avatar atacağız. Nisa avatar atmak istiyor bonus aşağıya. Olur mu? Tamam. Melisa sen de Hulk atmak istiyorsun. Onu da koy. Kaç oldu? Tamam, onu da atalım. O ne? Perteköz, Pertek göz. Tamam, onu da atalım. Şunlar ne? Scoot game var orada. Oh, Scoot oh, game. Scoot game. Bebeğine oh, Scoot game maskesini oh, atalım. Oh. Evet. Aa, o ne? Aa, komik palyaço. Onu da koy. Onu da aşağı atalım. Baba bir Ha, o ne? Bakayım. Korsan. korsan. korsan değil mi o? Hayır ya bu şey. Korsan. korsan. Doğru. Tamam, bunu da bunu da Scoot game bebeğine atacağız. Evet, balkondan aşağı atacağız. Evet. Hazır mısınız? Evet. evet, kalkın. Toplayın malzemeleri. Toplayın maskeleri. Elinize alın. Aşağı atıyoruz Scoot game bebeğine fırlatacağız. Aa, Tam kepçenin orada. He, adamı ne yaptı? Adam kaybolmuş. Baba, adam... Evet. adam kaybolmuş. Allah. Adam kaybolmuş. Skutkin bebeği orada. Aa baba. Orada kepçenin yanında. Aa kepçenin, Aa, kepçenin evet. arkasında. Nisa, Melisa gördüm. Evet baba. Aa adam nerede? Biraz önce adam vardı önünde Nisa, Melisa. adam da kaybolmuş. Evet. Adam da kayboldu. Neyse biz ne yapacağız şimdi? Maskeleri fırlatacağız Skutkin evet. bebeğine. Hazır mısınız? Atacaklarınızı evet. Atacaklarınızı elinize evet. alın. Hah bonus kafa. Nisa bonus evet, kafayı sen mi atıyorsun? Senin. Aa baba. Melisa sen sadece onları mı atacaksın? Baba bir, bir de, tane iki tane olmaz. Palyanço tane. Paylanço atacaksın. Palyanço, avatar, tamam. Hulk, tavşan. Tamam. Bu tavşan, avatar, palyaço. Süper süper. Tamam. Atıyoruz. Hazır mıyız? Evet. Aa, bir saniye. Squid bebeği nerede? Aa, bebeği nerede? Squid bebeği gitmiş. Evet. nereye gitti baba. o? baba nereye gitti? Uşunlandı mı? Bilmiyorum, bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Aa, Nisa Squid Game bebeği tam oradaydı. Aa, oradaydı. Ben orada görüyordum daha baba, yeni. Baba, Bilmiyorum ki. Kayboldu. Yok hayır. Maskeleri atacağımızı mı anladı acaba? Baba olabilir. Aa, Bilmiyorum ki. Bizi oradan gördü mü acaba ya? Ya kapatın pencereyi kapatın ya. O bizim evimizin nerede olduğunu gördü bu ya. Keşke pencerenin önüne geçmeseydik. Neyse boş ver. Perdeyi de kapatalım. Gelin hatta bu odaya geçmeyelim. Öbür odaya gidelim. Yürün, öbür odada oynayalım. Koşun. Öbür odada oynayacağız. 姐姐。 Terima kasih telah menonton! Nisa nerede ya? Nisa buradaydı. Nisa sesimi duyuyor musun? Aa sesini duyuyorum bir yerde. Aa, bu... aa sen burada mıydın? Evet bu Teacher geldi ve benim balonlarım uçtu. Aa kim geldi dedin? Sıkarı Teacher. Nisa ormandayız. Sıkarı Teacher'ım. Aa, aa Nisa sıkarı Teacher'ın Evi buradaydı. Evinden dışarı mı çıkmış? Nereye doğru gitti? Bu tarafa mı? O tarafa mı? Ne tarafa? Arabaya doğru, gitti. Arabaya doğru mu? Eyvah! Nisa arabanın kapısı çık mıydı? Çıktı. Açık mıydı? Bizim arabanın kapısını en son kilitledik mi bilmiyorum ki. Araba nerede? Araba orada. Nisa bu arabaya bindi herhalde. Allah'ım ya Rabbim. Ya bu deli öğretmenden biz bu arabayı nasıl kurtaracağız? Aa, oh, Nisa, Nisa yürü. Hem yakalayacağız hem arabayı kurtaracağız. Oh, Nisa bizi buradan görecek gel gel. Nisa o oh, bizi görecek. Bak şuradan gidelim. Nisa, Nisa buradan gideceğiz tamam mı? Nisa buradan gidiyoruz hadi gel beni takip et. Ben oradan kestirme yapacaktık. Araba bu tarafta değil miydi? Araba burada olması lazım. Nerede? Aa bak işte gördün mü? Doğru yere getirmişim seni. araba şurada çalıştıydı. Bir de tabletle oynuyor. Tableti de bulmuş. Eyvah. Evet. Nisa Nisan senin tableti de bulmuş. Almış bile eline. Kurcalıyor. Nisa bu araba ilerideydi. Buraya nasıl geldi? O hareket ettirmiş. Nisa arabayı kaçıracak bu. Tableti de almış. Nisa arka bagaja. Hucum. Bir, iki, üç. Koş. Nisan iyi. Görmedi. Görmedi Nisan. Aç. Bagajı açalım. Bekle. Nisa bir şey diyeceğim. El frenini indirmeyi unutmuş bu. Ama El baba. frenini indirmeyi bilmiyor Şuraya ondan gidemez. gidemedi. Evet ondan gidemedi. En fazla oradan buraya kadar gelmiş. Şimdi de arabayı çalıştıramıyor Nisa. Oh, Nisa ne yaptı bu? Nisa manyak silecekleri çalıştırdı. Baba tavanı açıktı. Aa tavanı camını açtı Nisa gel gel. Nisa bu tarafa geç sen. Ben buradan bakayım. Nisa yüz camı açmış. Baba oh yukarı çıkıyor. Eğil eğil Nisa eğil. Ha Nisa. Aa bagajın yanındayız. Nisa evet. bagajda aa, neler var aa, bakalım. bakalım. Evet bagajda neler var bakalım Nisa dur. Neyimiz var aç bagajı. Baba Dur ama bize görmesin. Dur ne yapıyor? Aa Nisa. Nisa aa, arabanın aa. önünde. Evet bak orada. Ne yapıyor dur bakalım. Sesimizi aa. çok çıkarmayalım. O bakıyor etrafa bakıyor. Vay deli vay. Deli öğretmen. O Nisar, oh. Nisar, ne buldum? Sunörflerimiz var. Baba tamam, benim aklıma bir şey geldi. Ne geldi? bak şimdi bunu da buraya oturacağım. Tamam. Tamam Sonra sen buraya geleceksin. Sonra tamam. sen patlatacaksın. Tamam anladım. Sonra yok bakacak. yok yok. Ne yapalım biliyor musun? Bak benim daha iyi bir fikrim var. He? Ben şimdi konfetiyle arabanın önüne gideceğim. Önüne çıkacağım tamam mı? Konfetiyle. Sen de sunörfü var ya. Sunörfünü alacaksın. Burada bekleyeceksin. Sen sunörfüyle orada dur. Evet orada kal. Evet, Scarlet Teacher, deli öğretmen. Nisa başlıyorum. De sen de Gidiyorum Nisa. Evet, Scarlet Teacher'ı yakalayacağız. Aa, burada. Evet, gördüm. Hey, Scarlet Teacher, kaldır kollarını. Arabadan in, tableti bırak. Etrafını sardık. Nisa'da da su darfı var. Arabadan in, tableti bırak. O oh, telefonu da almış. Telefonu da bırak. Benim telefonumu da almış. Nisa, seni tableti almış, benim telefonu almış. Kal orada bekle Nisa etrafını sardık hiçbir şey yapamaz. Çabuk sigarete için şuraya geç. Geç buraya. Çabuk çabuk çabuk. Bak şuraya geçeceksin. Burada dur. Ne oldu? Ne oldu Nisa? Ya geliyorum tamam. Nisa gel gel yakaladım. Konfeti uzattım. Vallahi patlatırım ha. Nisa çabuk gel. Konfeti patlatalım üstüne doğru. Nisa seni bekliyorum. Tableti aldım. Tableti bıraktı. seni. tableti bıraktı. Nisa gel. Nisa. Nisa gel. Gel gel yakaladım senin. Senin tableti almış, arabaya bıraktırdım. Tamam mı? Benim de te telefonu almış. Şimdi Nisa konfeti patlatıyoruz. Tamam mı? Aa tamam. Nisa gel gel. Sen bunu evet konfeti ben patlatayım. Bunu şoka sokalım. Tamam mı? O fırsatta da biz arabaya binip Kaç, Kaçalım hadi uzat, Tamam patlat. o nereye gitti bu? Aa, aa, şuna bak. Hey kıpırdama. Kıpırdama. Nisa gel gel. Kaçacak bu. Nisa patlatıyor 1 tamam. 2 3. Oh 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 patladı. Nisa şoka girdi. kıpırdayamıyor Hey gidebilirsin. Oh, Sigara teacher arabaya binip gidebilirsin. Nisa dondu bu. Dondu. dondu bu. Kaçalım. Arabaya binip kaçmanın tam zamanı. Evet kaldı kaldı burada kaldı. Bagajımızı kapatalım, kapatalım. Nisa. Nisa bin çabuk arabaya bin. Nisa. Oh, yerinde yerinde kıpırdayamıyor. Ne oldu? Emniyet kemerini taktık Aferin Nisa. Emniyet kemerimizi taktık. Sigara teacher da burada kaldı. Artık bir yere gidemez. Dondurduk. Nisa gidiyoruz. Evet. Baba ne, Bak. yapmış? ne yapmış? Ne çıkarmış. Çıkarmış. çıkarmış? sökmeye çalışmış. <laughs> Telefonunu sana vermiş mi? Yok, verememiş Nisa. Hazır mısın? Gidiyoruz. Bu burada kalsın. Evet, Skater Teacher. Görüşürüz. Bay bay. Nisa burada kaldı. <laughs> Çak, Çak Nisa, burada bıraktık Skater Teacher'ı. Görüşürüz. Bay bay. Nisa kurtulduk şundan. Bye bye. Hadi gidelim biz de evimize yavaş yavaş.